otuz Mart'ta Çekmeköy'ümüzde daima hizmet, daima milletimizle beraberce hep beraber Çekmeköy'ümüzde bir tarih yazacağız. Bu tarihin altında sizlerin imzası olacak.
Bizimdir her yuva her ocak.
Burada sizlere beş yıldır yaptıklarımızı anlatacak değilim. Ama biz bu şehrin eğitiminden, sağlığından, ulaşımından, kültür merkezlerinden, bilgi evlerinden, belediye binasından, altyapısından üst yapısına kadar hayal ettiklerimizin ötesinde hizmet yaptık. Onun içindir ki bugün Allah'a da şükrediyoruz ki bizleri sizlerin karşısına, Çekmeköy'de yaşayan iki yüz yedi bin beş yüz kardeşimizin karşısına başımız dik, alnımız ak çıkaran Allah'a şükrediyoruz.
Türkiye kadar aktır yüzümüz, daima aşk, daima millet. Bizimdir ovası, dağı, gölü, Yasemini, lalesi, gülü. Doğusu batısı.